Göremiyor. Onun günah saydığı nedir? Büyük cinayet işlemedim diyor. Falan filan büyük günahları sayıyor. Hayatımız hatalarla, günahlarla dolu. Mümin günahını Uhud dağı kadar büyük gören insandır. Münafık günahını sivrisinek kanadı kadar küçük gören insandır. Ben hata ettim, ben günah işledim diye birine, bir hoca efendiye, bir şeyh efendiye gitmen doğru değil. Bizde günah çıkartma yok. Tevbe isteme yok, tevbe almak yok. Bizde tevbesini, günahını Cenab-ı Hakk'a arz etmek var. Geceleyin hiç kimsenin, eşinizin çocuklarının bilmediği, duymadığı bir zamanda gözyaşı dökerek racülün, hani arşın gölgesinde özel ikrama layık olacak gruplardan biri nedir? Gece raculun zekerallâhe hâliyen fefadat aynahu. Hiç kimsenin olmadığı yerde Allah, Allah, Allah diyen, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah diyen, gözleri yaşla dolan kimse. Kimse sizin tevbenizi görmemeli, bilmemeli. Allah bilmeli. Hata ettim ya Rabbi. Ben falan zaman filan kimseye karşı günah işledim ya Rabbi. Ama kul hakkıyla ilgili ise elbette helallik istemek gerekmektedir. Neden bahsediyoruz? Sahabe-i kiramdan. Onlar Peygamberimizin özel eğitiminden geçen kimselerdi. Onlar nübüvvet mektebinin talebeleriydiler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle şöyle buyuruyor. Hayrun nasi karni sümmellezine yelunehum sümmellezine yelunehum. İnsanların en hayırlıları benimle beraber olanlardır. İnsanların en hayırlı olanları benim asrımda, benim çağımda yaşayanlardır. Sonra ondan sonra gelen ikinci nesil, sonra ondan sonra gelen üçüncü nesil. Daha sonraki nesillerde zafiyete işaret ediyor.